Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere bir Just Cause bir duyuru diyelim. Yarın bir tane video çektim arkadaşlar. Güzel bir 14 dakikalık video oldu. Tabii bunu paylaşacağım şimdi arkadaşlar. Biraz beklerseniz en fazla yarın saat 12 gibi yüklenmiş olur arkadaşlar bu video. Sanırım 666, pardon, 633 megabayt oldu. Yani fazla bir gigabyte yer kaplamadı. En fazla 500 megabayt gibi bir şey olacak artık bu. Renderlayacağım bunu, renderlamamış hali. Bunu ben Fraps'tan çektim arkadaşlar. Öyle bir şey yaptım ki, ayar yaptım ki hiç yani yükselmiyor bile. Çok kaliteli göstereyim size isterseniz. Merhaba Tek Tık Oyun severleri, ben Doğukan. Bugün sizlere Just Cause 2 oynayacağım. Muhteşem. Ara ara gösterdim arkadaşlar. Bundan sonrası sürpriz. Gördüğünüz gibi HD gibi, yani HD normalde 480p de şey almış. Normali yani düzü sessiz arkadaşlar. Nedeni de nerede o? Evet, nedeni de bir pek sorun yüzünden arkadaşlar. Video kaydının sorunu yüzünden açmamışım. Onu ben güzelce buldum. Yani açmışım aslında da kaydolmamış. Ya ne diyorum ben? Bir tane arkadaşlar program var. O yüzden bir iki tane şey yapıyor. Ses algılama programları var. Birincisini açmışım ama aktif etmemişim. Yani video kaydolmuş ama içinde ses olmamış. İşte o yüzden de bu öyle sessizce gidiyor. En son dağa tırmanıyorduk. O kadar yani. Ben şimdi videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi ben videoyu atarım. Ondan sonra şey atarım. O oyun atarım. Her neyse arkadaşlar, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. İyi geceler arkadaşlar.